Sesli kitap nedir? Herhangi bir yazılı eserin bir kişi tarafından sesli bir şekilde kaset, C D ya da bilgisayara okunması sonucu elde edilen eserlere sesli kitap denir. Sesli kitap hazırlama odasında tamamen gönüllü öğrenciler tarafından roman, öykü, edebi, şiir ya da ders kitapları seslendirilerek görme engelli vatandaşlarımızın ulaşabileceği platformlara paylaşılmaktadır. Sesli kitap hazırlama odasında bu işlem için yeterli standartlarda bilgisayar, mikrofon, hoparlör ve özel ses kayıt programı bulunmaktadır. Kitap okumaya başlayacak olan gönüllü öğrenciler başlamadan önce kısa bir eğitimden geçip gerekli bilgileri aldıktan hemen sonra okuma işlemine başlamaktadır. Kullanılan kayıt programları yapılan hatalı okumaları telafi etmek için kolay ve kısa yöntemlere sahiptir. Bu ve bunun gibi bilgiler hem okuma süresini azaltmakta hem de daha çok verim sağlamaktadır. Şu an Merkez Kütüphanemiz bünyesinde hali hazırda onlarca kitap, onlarca gönüllü öğrencimiz tarafından seslendirilmeye devam etmektedir. Seslendirilen kitapların listesine ulaşmak için O M Ü Görme Engelliler Birimi resmi internet sitesi olan o g e b nokta o m ü nokta edu nokta t r sitesini ziyaret edebilirsiniz.